Evet Sayın Aybay, 11 hukukçu ile birlikte, Türkiye'nin önde gelen 11 hukukçusu ile birlikte bir açıklama yaptınız. Bu açıklamanın da imzacısı oldunuz. En çok öne çıkan konu eşitlik konusuydu. Hangi boyutlarıyla eşitliğe vurgu yaptınız?
Efendim önce şunu belirteyim. Bu bildiri oldukça geniş kapsamlı konulara değiniyor. Ceza hukukunun teknik yönlerine girmeyi ceza hukukçusu meslektaşlarıma bırakıyorum. Ben daha genel bir düzeyde bazı gözlemlerimi paylaşmak isterim.
Buyurun.
Öncelikle bu yasanın bir af yasası mı yoksa bir infaz düzenlemesi mi olduğu konusundaki tereddüdümü belirteyim. Benim kanımca adı, resmi adı ne olursa olsun bu içerik itibariyle bir af yasası niteliğindedir. Zannediyorum Anayasa Mahkemesi'nin içtihatları da bu yasayı bu yönde yorumlamayı gerektirecektir. İkinci bir nokta, yasanın hazırlanışı sırasında ilgili hukuk kuruluşlarının, baroların, işte hukuk fakültelerinin, bu konularla ilgili sivil toplum kuruluşlarının görüşlerinin alınmaması yasada büyük tartışma, duraksama ve eleştiri yaratan hususların yer almasına yol açmıştır. Bu bakımdan yapılışındaki, hazırlanışındaki eksiklik de kayda getirilmelidir.
Sayın Aybay,
Gelelim yasanın, buyurun, buyurun.
çok özür dilerim hocam. Şeyi sormak istiyorum. Af yasası mı, infaz düzenlemesi mi konusunda bir ayrım var burada. Af düzenlemesi yapmanın koşulları neler?
Efendim af düzenlemesi anayasayla belirli daha zor koşullara bağlanmıştır. Onun için yasa koyucular af yasası yerine böyle bir düzenleme yapmayı uygun görmüşler. Ama adı ne olursa olsun sonuçları itibariyle bu tür yasaların toplumsal huzura ve barışa katkı getirmesi beklenir. Eğer bu sağlanmıyorsa, yani getirilmiş olan düzenlemeler toplumdaki adalet duygularını zedeleyecek sonuçlara yol açıyor ise huzur ve barışa katkı getirmez, tam tersi sonuçlar doğurabilir. Bu noktada evet.
Peki bu düzenleme toplumun vicdanında nereye oturdu? Dediğiniz gibi huzur ve barışı getirdi mi? Getirmediyse neden getirmedi?
Efendim işte içerdiği eşitsizlikler adalet duygusuna ters düştüğü sürece bu tip düzenlemeler beklenen sonucu değil, tam tersini doğurur. Ben özellikle tutukluların durumuna değinmek isterim bu noktada. Çünkü Türkiye'de tutukluluk benzer veya benzemeye çalıştığımız uygar uluslardaki uygulamalara hiç uymayan bir nitelik gösteriyor.
Bir kısa hatırlatmama izin verirseniz, Türkiye Barolar Birliği İnsan Hakları Merkezi Başkanı iken aşağı yukarı 10 yıl önce 2010 yılında tutuklama raporu diye bir rapor yayınlamıştık bizim Türkiye Barolar Birliği İnsan Hakları Merkezi olarak.
Buyurun hocam lütfen.
Orada tutuklamanın Türkiye'de çok yanlış ve çok yaygın ve yoğun biçimde uygulanmasını eleştirmiştik. Evrensel ölçülerin aksine Türkiye'de tutuklu sayısı hükümlülere göre gittikçe artıyor. Yani bu sağlıklı bir adalet sisteminin kabul edebileceği bir durum değil. Tutuklama geçici, istisnai nitelikli bir koruma tedbiri olma özelliğini kaybediyor. Bir infaz, bir ön infaz niteliği alıyor. Bu bahsettiğim raporu ilgili özellikle hukukçu izleyicilerimize tavsiye ederim. Türkiye Barolar Birliği tarafından önce 2010 yılında yayınlandı. Daha sonra birkaç kere yeni baskıları yapıldı. Tutukluların ihmal edilmiş olması işte adalet duygusunu zedeleyen yönlerinden bir tanesi ama önemli bir tanesi bu kanunun getirdiği hükümlerin. Tutukluların kapsam dışı bırakılması kısacası çok yanlış olmuştur. Tutuklular hükümlü olmadıkları için bu kanunun kapsamı dışında kalmışlar. Tabii bu adalet duygusunu zedelemiştir. Çünkü az önce söylediğim gibi bizdeki tutukluluk fiilen infaz niteliğine dönüşmüş durumdadır. Ha ne yapılabilirdi? Tutuklularla ilgili özel hükümler konulabilirdi. Zaten adli kontrol tedbirleri var ceza usulü yasasında. Bunlar tutukluluğu gereksiz hale getiriyor. Yani tutuklamadan beklenilen amaçlar kişiyi tutuklamadan da elde edilebilecek adli kontrol uygulamaları yoluyla. Bu nokta zannediyorum ki bu kanunun tabii çeşitli açılardan çok eleştirecek yönleri var ama benim açımdan şu anda birinci öncelik tutukluların ihmal edilmesi.
Evet. Sayın Aybay, bir de önemli bir nokta daha var. Devletin tüzel kişiliğine karşı işlenmiş suçların af kapsamına alınıp alınmaması konusu var. Bu neden önemli?
Efendim bu tip yasalarda yasa kapsamına giren girmeyen suçlar konusunda açılan tartışmalar sonsuza kadar uzayabilir. Çünkü birine göre hiçbir koşulda affedilmemesi gereken çok ağır bir suç, başkasına göre o kadar ağır bir suç sayılmayabilir veya tersi olabilir. Çünkü aslında her suç, adı, niteliği ne olursa olsun, kamu düzenini bozan, cezalandırılması gereken bir eylemdir. Suçlar arasında bir ayrım yapmaya başladığınızda dediğim gibi bu tartışmanın sonu gelmez. Benim düşüncem bu.
Peki Profesör Doktor Rona Aybay, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için, görüşlerinizi paylaştığınız için.